Merhabalar, ben Kartal Tibet. yirmi yedi Mart bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Ankara'da doğdum. Öğretmen bir anne babanın çocuğuyum. Çocukluk dönemimde Ankara Radyosu'nun Radyo Çocuk Kulübü'nde Ayşe Abla piyeslerinde rol aldım. Ardından devlet tiyatrolarındaki yetişkin oyunlarında çocuk rollerinde sahneye çıktım. Ankara Koleji'ndeki öğrenimimin ardından önce beden eğitimi öğretmenliği, ardından hukuk fakültesinde öğrenim gördüm. Her iki mesleği de yapmak istemedim ve tiyatroya yöneldim. Tiyatro eğitimimi Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı bölümünde bin dokuz yüz altmış yılında tamamladım. Aynı yıl Ankara Devlet Tiyatrosu'nda Mahir Canova'nın yönettiği Caligula oyununda başrolde oynadım. Bu oyundaki başarımın ardından Devlet Tiyatrosu'ndan ayrılıp bin dokuz yüz altmış birde Mahir Canova'nın, Adalet Ağaoğlu'nun, Çetin Köroğlu, Günsel İlsever ile birlikte Ankara'nın ilk özel tiyatrosu olan Meydan Sahnesi'nin kuruluşunda yer aldım. Meydan Sahnesi'nde dört piyes yönettim. yirmi oyunda yer aldım ve çeşitli oyunlarda yönetmenlik yaptım. bin dokuz yüz altmış üç yılında Gündüz Gencer ile evlendim. Bu evlilikten Kanat adında bir oğlum ve Kumru adında bir kızım vardır. bin dokuz yüz altmış yılında yarattığı çizgi roman karakteri Karaoğlan'ı bin dokuz yüz altmış beş yılında sinemaya uyarlayan Suat Yalaz, beni çizdiği Karaoğlan karakterine benzettiğini söyledi ve filmde rol almamı önerdi. Ben de kabul ettim. Ve toplam altı Karaoğlan filminde başrol oynadım. Daha sonra Sezgin Burak'ın yarattığı Tarkan çizgi karakterini birbiri ardına çekilen Tarkan filmlerinde canlandırdım. Toplam beş Tarkan filminde başrol oynadım. Çok popüler olan iki macera filmi dizisinin ardından Sarmaşık Güller, Beş Çerçeve, Çalı Kuşu gibi melodramlarda rol aldım. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında oyunculuğu bırakıp kamera arkasında çalışmaya başladım. Süt Kardeşler, Bizim Aile ve Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldığı gibi filmlerde yönetmen yardımcılığı görevini üstlendim. Yönetmenliğini yaptığım ilk film bin dokuz yüz yetmiş altı yapımı Tosun Paşa filmi idi. Yönetmenliğini yaptığım elli altı filmin yirmisinden fazlasında Kemalsunal başrolde yer aldı. Sultan, Zübük, Gol Kralı ve Şalvar Davası gibi filmler yönetmenliğini yaptığım filmler arasında yer aldı. bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında yayınlanan Süper Baba adlı ilk dizinin ilk on üç bölümünün yönetmenliğini üstlendim. iki bin yedi yılında Kanal D'de yayınlanan Zoraki Koca adlı dizinin ve iki bin sekiz yılında Show T V'de yayınlanan Hayat Güzeldir adlı dizinin yönetmenliğini üstlendim. Uzun yıllar ara verdikten sonra Devlet Tiyatrosu'nda tiyatro yönetmeye başladım. Ankara, Trabzon, Adana, İzmir ve Bursa'da on oyun sahneye koydum. Aldığım ödüller: iki bin iki Altın Portakal Film Festivali Yaşam Boyu Onur Ödülü, iki bin altı kırk üçüncü Altın Portakal Film Festivali Yıldırım Önal Anı Ödülü ve iki bin on dörtte Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Onur Ödülünü aldım.
Ölümüme kadar üç dört yıl boyunca kronik obstrüktif akciğer hastalığı ile mücadele ettim. bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde saat yirmi üç onda İstanbul'daki Acıbadem Hastanesi'nde seksen iki yaşında hayatımı kaybettim. Covid on dokuz pandemi şartlarından ve kendi arzumdan dolayı özel bir tören yapılmadan üç Temmuz iki bin yirmi birde Zincirlikuyu Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrasında Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildim. Umarım oyunculuğumla, rollerimle sizleri mutlu etmişimdir ve yaptığım filmlerde sizleri güldürebilmiş ve güzel anılar bırakmışımdır. İnşallah gönüllerinizde taht kurmuşumdur. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, sizlerden bir ricam var. Beni asla unutmayın, olur mu? Beni hep hatırlayın ve dualarınızı eksik etmeyin. Benim için bol bol dua edin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kartal Tibet.